Burayı daha önce görmediğinize eminim. Burası Ordu'nun Kabadüz ilçesinde bulunan Gelin Kayaları. Bu kayalıkların en dikkat çekici özelliği geline ve düğün alayına benzemesidir. Rivayete göre değirmen işiyle uğraşan yaşlı bir taş değirmencisinin kızını istemeye gelirler. Uzaktan bir köye gelin gidecek olan kızına binbir zahmetle çeyiz hazırlayan değirmenci, kızını uğurlayacakken kızı tek geçim kaynakları olan taş değirmeni de ister. Veremeyeceğini söyleyen değirmenci ısrara dayanamayıp değirmeni de verir. Yaşlı gözlerle düğün alayı yola çıkmışken ah eden değirmenci, geride kalan çocuklarına nasıl bakacağını düşünürken içinden koca bir ah eder ve der ki Allah sizi taş etsin. Düğün alayına benzeyen bu kayalıkların hikayesi buradan gelmektedir.